Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum la ta'huzuhu sinetun ve la nevm. Lehu ma fis semavati ve fil ard. Men zellezî yeşfa'u indehu illa biiznih. Ya'lemu ma beyne eydihim ve ma halfehum. Ve la yehudûne bi şey'in min ilmihi illa bimâ şa'a. Ve si'a kursiyyu's semavati vel ard. Ve la yehuduhu hıfzuhuma ve huvel aliyyul azim. Türkçe manası: Ondan başka ilah olmayan Allah hay ve kayyumdur, ezel ve ebedidir. Onun uyuklama ve uyku tutmaz. Göklerde ve yerde olan şeyler O'nundur. İzni olmaksızın O'nun yanından şefaat eden yoktur. Halkın önünde ve arkasında olanı, istikbal ve maziyi bilir. İnsanlar onun ilminden, onun istediğinden başkasını ihata etmezler. Kursisi semaları ve yeri içine alır. Onların hıfzı ona Cenab-ı Ecel-i Ala'yı yormaz. O pek yüksek ve pek büyüktür.